19 yaşındayım. Yaklaşık 3 yıldır çikolatacılık sektörünün içinde bulunuyoruz ailemle birlikte. Burası bizim bir aile işletmemiz. 2016'dan beri bu işletmeyi yapıyoruz. Evden dükkana kadar bir açılışımız mevcuttur. Küçüklüğümden beri mutfağa alışkın bir insanımdır aslında. Annem sağ olsun kendisinde destekleriyle beraber kendimi tatlıcılığa adadım. Buradan İstanbul Le Cordon Bleu Fransız okullarından hem çikolatacılık hem pastacılık hem de ekmekçilik olmak üzerine 3 farklı eğitim aldım. Pastry düzeyinde üst düzey eğitimlerim mevcut. Her türlü Fransız pastacılığı ve tariflerinden bulunduruyoruz. Diyarbakır'da zaten Belçika çikolatası üreten tek markayız. Hepsi birbirinden özel ve spesyal tariflerdir. Bunların haricinde kişilere özel nasıl damak zevkleri varsa ona göre de çikolatalar yapmaktayız. Fransa'dan öğrendiğim tariflerle Diyarbakır halkının damak zevkine uygun güzel ve spesyal çikolatalar üretmekteyiz. İşin mimarisi annemdir. Devamını sürdüren benim. Kendisi geliştirdi beni buralara kadar getirdi. Onun sayesinde şu an birçok şeyi öğrendim, kazandım. Tarifler sadece Diyarbakır'da bulunan tariflerdi. Bir farklılığa ihtiyacımız vardı. Biz de bu iş için en iyi olan mutfaklardan birisi olan Fransız mutfağını tercih ettik. Fransız mutfağı zaten genel olarak tatlı üzerine olan kültürlü ve güzel bir mutfaktır. Fransa'dan buraya getirdiğimiz tarifleri birleştirerek ortaya karışık kendimize özel spesiyallerimizi çıkartmayı başardık. Şu an müşteri şeyimizde, potansiyelimiz olarak da gayet yüksek bir konumdayız. Müşterilerimizin en çok beğendiği çikolatalar genellikle kendilerine özel olan spesiyallerdir. Onun haricinde çok güzel acı bademli çikolatalarımız mevcuttur. Acı badem olsun, fıstıklılarımız olsun, has boz Antep fıstık içi kullanıyoruz. Kremalarımız ithaldir. Aromalarımız ithaldir. Onun haricinde meyveli çikolatalarımızın aromalarını kendimiz üretmekteyiz. Hiçbir şeyimizi gıda maddesi olsun, glikoz olsun asla kullanmıyoruz. Çikolatalarımız %100 doğal ve orijinal Belçika usullerine göre üretilmektedir. Üretimlerimiz sabah 5'te başlamaktadır. Sabah 5'ten akşam 5'e kadar müşterilerimizin damak zevkine uygun çikolatalar çıkartmaktayız. Ben Le Cordon Bleu'dan yaklaşık 6 aydır mezunum. Swiss Otel'de stajımı tamamladım. Fransız Sarayı'nda görev yaptım. Aynı zamanda kendi üniversitem içinde iki kere asistan şeflik de yapmış bulunmaktayım. Genel olarak zaten mutfağı seven bir insanım. Fransız mutfağı benim damak zevkime en çok uyan tatlı mutfaklarından bir tanesiydi. Diyarbakır'da bulunmayan tarifler, yurt dışından gelmiş, çok özel tarifler, her biri birbirinden değerli, güzel tarifler bulunuyor orada. Ki işin açıkçasına gelirsek zaten dünya üzerindeki en iyi mutfaklardan bir tanesi de Fransız mutfağıdır tatlı sektöründe. Fransız mutfağıyla Diyarbakır mutfağını birleştirerek güzel tarifler ortaya çıkarttık ki Diyarbakır'ın en çok sevdiği şeylerden bir tanesi fıstıklı çikolatalardır. En fazla sattığımız ve en fazla rağbet gören çikolata çeşitlerinden de bir tanesidir kendisi. Tamamen özel Bozantep fıstık içinden üretiliyor. İki mutfağın birleşiminden çıkabilecek en güzel tariflerden bir tanesi.
İşe ilk ablam kendi evinin balkonundan başladı bu işe. Orada çok talep olunca yavaş yavaş beraber böyle bir butik çikolata kafe açmaya karar verdik.
Böyle yavaş yavaş iş yerimizi büyüttük. Güzel siparişler alıyoruz. Şu an Diyarbakır'da çikolata imalatı yapan, yani kaliteli çikolata imalatı yapan tek yer sayılırız. Burası aslında bir aile, böyle aile yeri. Aile yerinden ziyade şu anda mesela biz sadece kadınlar çalışıyoruz burada. Aile içi kadınlar. Evet, erkek de var aramızda. Yeğenim Emre, Fransız Sarayı Okulu'ndan mezun. Çok güzel Fransız pastaları, Fransız Belçika çikolatası, böyle karışık, çeşit çok fazla. Sadece erkek olarak o var. Aslında burası aile kafeden ziyade feminist kafe diyebiliriz. Diyarbakır kadınıyla Fransız kadınları aslında birbirlerine çok benziyorlar. Nasıl benziyorlar? Feminist olmaları ve özgür ruhlu olmaları yönünden ben birbirlerine çok benzetiyorum. Burası da feminist bir kafe. Hepimiz kadınız. Bir yeğenim Emre hariç. Kadın işletmecilerin olduğu yerlerde gezmeleri, oturmaları, alışveriş yapmaları, onlara destek olmalarını çok istiyoruz. Yapıyorlar da sağ olsunlar. Biz kadınların elinin değdiği her yer hem çok daha temiz, düzenli, hem de çok lezzetlidir. Zaten gördünüz, ev gibi, hani evet butik bir kafeyiz. Aynı zamanda çikolata imalatı ama bu kadar güzel bir temizlik ben zannetmiyorum. Kadının eli değdiği belli. Zaten mesela müşteriler burayı yeni yeni keşfettikleri zaman sürekli şunu söylüyorlar. Aa, biz dışarıdan baktık, belli burada bir kadın eli değmiş. O yüzden özellikle gelip oturuyoruz. Bu tarz müşterilere de çok denk geldim. Temizliğimiz, düzenimiz, lezzetlerimiz, insanlar konuşuyorlar. Yani buraya gelen bir daha, bir daha, bir daha mutlaka geliyor. Kadının yapamayacağı hiçbir şey yoktur. Yeter ki istesin. Küçük bir balkondan böyle büyük bir iş yerine ta Fransalara kadar uzandık. Fransız lezzetlerini Diyarbakır'a getirdik. Zaten buraya hani henüz daha gelmeyenler, buranın lezzetini tatmayanlar geldikleri zaman anlayacaklardır ve sürekli sürekli gelmeye başlayacaklar.